4 Ocak 2022 Salı günü, izinli günüm. Şöyle akşamüstü dışarı çıktım. Bu havalarda araba kullanmayı da çok seviyorum. Bugünün hatırası olarak da bir video çekeyim dedim.
Ne sevenim var, ne soran var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan geçip gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, ah, bu yalnızlık, bu dertler. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, geri dönmese bile. Alıştım kaderin zulmüne artık, bana gülmese bile. Geri dönmez artık giden Geliler her ümit ufkunda ağlıyor gözler. Bitmeyen çilenin, derdin sarhoşuyum, kahredip geçiyor en güzel günler. Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, ah, bu yalnızlık, bu dertler.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Gurbet diyarı Hollanda'dan ta çocukluğumdan itibaren bir Hollanda ismi dilimde çok telaffuz ederdi. Görev icabı da 5. yılımı doldurmak üzereyim. Sayılı günlerim kaldı. Hayırlısıyla da görevimi bitirip burada hayırlısıyla yüzümün akına görevi bitirmemi nasip etsin İnşallah Rabbim. Hepinize tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.